Türkiye'nin ekranlardan okunabilen tek dergisi Haftalık Mecmua bu hafta dopdolu. Halil Fincan, Engin Tatlıbal, Birkan Yüksel ve Erman Azar'ın hazırlayıp sunduğu Haftalık Mecmua'nın ilk bölümünde on yedinci TÜYAP İzmir Kitap Fuarı konuşulacak. Konuklarımız ise Türkiye'nin en iyi fantastik yazarlarından Nazlı Eray ve bilim kurgu yazarı Sercan Leylek olacak. Nazlı Eray ile kitapları arasında fantastik bir yolculuk yapıp Sercan Leylek ile ses getiren yeni bilim kurgu kitabı Cydonia hakkında konuşacağız. Çok keyifli bir kitap fuarı sohbetinin ardından ise on bir yıl sonra yeniden düzenlenen ve zengin programıyla dikkat çeken İzmir Film Festivali hakkındaki detayları yine Haftalık Mecmua'da bulacaksınız. TÜYAP Kitap Fuarı ve İzmir Film Festivali hakkında bilmeniz gereken her şey bu hafta Mecmua'da. Haftalık Mecmua Cumartesi on üçte ve bu sefer tam iki saat.